Başakşehir'de maske ve siperlik üreten bir merkezde. Sözü hemen İsmail Umut Arabacı'ya bırakıyorum. İsmail, söz sende.
Evet, şu anda tüm Türkiye'de topyekün bir mücadele var koronavirüse karşı diyebiliriz. Tabii bunda da özellikle belediyeler ve halk eğitim merkezleri de cansiperhane bir mücadele içindeler. Maskeler üretiyorlar ve bu maskeleri de hastanelere gönderiyorlar, sağlık çalışanlarına gönderiyorlar. Şu anda öyle bir merkezdeyiz. Başakşehir Belediyesi'nin Teknoloji Geliştirme Merkezi'ndeyiz, Living Lab'dayız ve burada da aynı şekilde bir proje başlatılmış durumda ve bu bölgede özellikle başta görev yapan sağlık çalışanları, hastaneler olmak üzere 3D yazıcılardan maskeler üretiliyor ve bu maskeler de sağlık çalışanlarımıza gönderiliyor. Öncelikle şunu belirtelim ki bu tamamen gönüllü yapılan bir iş. Buradaki gördüğünüz ham maddeler dahi buradan karşılanıyor. Hiçbir ticari ve kar beklentisi yok. Yanımızda da belediye başkanımız var. Hemen soralım. Evet. Başkanım, neler söyleyeceksiniz?
Evet, hoş geldiniz. Teknoloji İnovasyon Merkezimize hoş geldiniz. Tabii mesaisi yaralanınca teknoloji merkezimizin artık yoğun mesaisini üretime başlayarak devam etmeye çalışıyor. Ortalama haftalık 1000 adetlik bir üretim oluştu elhamdülillah. Buradan sağlık çalışanlarına bunları ulaştıracağız ama unutmayalım, biz aynı zamanda bölgemizdeki esnaflara da hazırlık yapıyoruz. Özellikle yoğun kullanımı olan esnaflar, marketler gibi bu siperliklerden dağıtarak onların da ihtiyaçlarını karşılayacağız. Tabii siperlik ve maske uygulamaların dışında yeni bir uygulama daha başlattık. O da önemli. Özellikle kapalı pazarlarda termal kameralarla artık girişler yapılıyor. Bu da insanların, vatandaşımızın gönül rahatlığıyla bu mekanlara girip çıkmasını sağlayacak. Çünkü girişte bir kontrol var. Bunu da duyurmuş olalım. Biz inşallah bu üretimlerimizi sağlık çalışanlarımıza dağıtarak aynı zamanda onların morallerini de yükseltecek minik hediyelerle, küçük hatırlatmalarla inşallah onları hep sevindirecek halde olalım. Çünkü onların morale çok ihtiyacı var. Ülkemizin çok morale ihtiyacı var. Ben buradan bir hatırlatma da yapmış olayım. Hepimizin morale ihtiyacı var. O yüzden hepimiz birbirimize gülelim ve tebessüm edelim diyorum. Bu önemli bizim için. İnşallah o tebessümle, pozitif enerjiyle biz bu virüsten de el birliğiyle hep beraber kurtulacağız.
Zaten şu anda da Türkiye'de topyekun bir mücadele var başkanım. Siz de bu mücadeleye katılmışsınız. Şunu bir tek tekrar sormak istiyorum. Sadece hastaneler değil, pazar ve diğer market gibi yoğun çalışan noktalara da dağıtılacak bu maskeler, değil mi?
Bu üretim yaklaşık bu hafta 10.000 dağıtım olacak. Hem sağlık çalışanlarına, hem pazar esnafına, hem de marketlerimiz gibi esnaflarımızın tamamını, yoğun kullanımlı esnaflarımızın tamamına bu siperliklerin hepsi dağıtılacak. Biz orada Teması yoğun olan bölgeleri daha çok seçeceğiz. İnşallah faydalı olur diye düşünüyoruz. Elimizden geldiğince belediye olarak biz de çabalamaya çalışıyoruz.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyoruz sizlere de kolaylıklar dileyelim. Evet, şu an Türkiye'de dediğimiz gibi topyekün bir mücadele var. Şu anda da Başakşehir'de teknoloji merkezinde işte bu gördüğünüz 3D yazıcılarla siperlikler hazırlanıyor, maskeler hazırlanıyor ve bu noktada da arkadaşlar elleriyle bu işlenen malzemeleri kullanılır hale getirdikten sonra bunlar topluca Sayın Belediye Başkanı da söylediği gibi öncelikle Başakşehir'deki hastanelere, ardından da market ve pazar gibi yine vatandaşlarla yüz yüze gelen esnafa dağıtımına başlayacak. Haber takibimizi sürdürüyoruz. Yeni gelişmeler oldukça aktarmaya.